Merhaba arkadaşlar, ben Suat, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size internetten ücretsiz ve çok güzel CV nasıl hazırlayabilirsiniz bunu göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir iş başvurusunda bulunacaksınız diyelim. Bu devirde bunun için internetten CV hazırlamak çok kolay. Şimdi ilk olarak Google'a Canva yazıyorsunuz. Canva.com sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya özgeçmiş yazıyorsunuz. Tıklayın. Sonra arkadaşlar burada 12.000'den fazla ücretsiz birbirinden güzel şablon var. Bunlardan hangi sektörde bir CV hazırlamak istiyorsanız uygun bir tane seçiyorsunuz. Mesela ben bunu beğendim. Buna tıklayıp bu şablonu özelleştirine tıklayın arkadaşlar. Açılıyor şu an. Sonra arkadaşlar bunu kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Mesela ilk olarak bu resmi kendi resminizle değiştirebilirsiniz. Bunun için yüklemelere tıklıyorsunuz. Buradan dosya yükleye tıklayıp kendi fotoğrafınızı buraya yükleyebilirsiniz. Ben yüklemişim zaten. Bunu değiştirmek için arkadaşlar resme basılı tutup getirip bu yuvarlağın içine bırakıyorsunuz. Ve resim otomatik olarak kendi resminizle değişmiş oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Sonra buradan iletişim bilgilerini, hakkımda kısmını, iş deneyimini, eğitim bilgilerini kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Mesela ben bunu kendi okuduğum üniversite yapıyorum. Gelişim Üniversitesi diye değiştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu bilgileri hepsini kendinize göre değiştirdikten sonra buradan paylaşa tıklayıp indire tıklıyorsunuz. PDF olarak indiriyor arkadaşlar. İniyor şu an. İndi arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu sonra çıktısını alıp kısa sürede bu şekilde CV hazırlayabilirsiniz. İş görüşmelerinde bu şekilde birbirinden güzel CV'ler hazırlayıp verdiğiniz zaman işe alınma ihtimaliniz de artar. Bu devirde bu kadar kısa sürede hazırlayabilirsiniz CV arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu videoda ücretsiz CV nasıl hazırlayabilirsiniz bunu öğrettim. Bu tarz öğretici videolar, oyun videoları, vloglar ve her konuda videolar gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler ve bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.